Değer verdiğin yerde varsın. Kendi değerini bul. Her insanın içinde sessiz bir soru vardır. Ben gerçekten nereye aidim? Sessiz gibi görünür ama dağlar kadar ağırlığı vardır. Eğer sadece başkalarının seni fark ettiği kadar varsan, o zaman gerçek değerin nerede? Belki de, sadece belki, gerçekten faydalı hissettiğin yerde varsın. Değer, alkışla ya da takdirle ölçülmez. Sessizken bile içindeki o derin güçtür. Kendini işe yaramaz hissettiğinde yok olma arzusu usulca yaklaşır. Bu sadece bir boşluk değil, kendinden kopuşun ta kendisidir. Ama unutma, en zor anlarında bile bir kişiye, bir yere ya da bir fikre verdiğin değer seni gerçek ve canlı tutar.
Seni güçlü yapan sadece yapabileceklerin değil, verdiklerindir. Faydalı olduğunda hayatlara dokunursun, iz bırakırsın. O izler seni zaman içinde korur. Adını kimse bilmese bile yaptıkların konuşur. Kendine şu soruyu sor. Bugün kimin hayatına değer kattım? Sadece hayatta kalmak için yaşama, iz bırakmak için yaşa. En küçük bir iyilik bile seni unutulmaz kılabilir. Kendini arıyorsan başkalarına kattığın değere bak. Her gün birinin hayatına ışık ekle. Çünkü gerçekten ihtiyaç duyulduğun yerlerde varsın. Karanlıktan kaçmak istiyorsan başkasının lambasını yak. Ve unutma, varlığın fark yaratıyorsa işte orada gerçekten yaşıyorsun.
Senin de fikirlerin değerli. Yorum yazarak topluluğumuzu güçlendir. Beğenmeyi de unutma.